Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brain Test oynayacağız. Ben başlayalım. Bu benim daha önce de bir oynadığım oyun arkadaşlar. Hem size de bir tüyo vermiş olurum. Diyebilirsiniz Zeynep ya sen bunu zaten oynamışsın. Niye bir daha oynuyorsun? Hem sen bütün seviyeleri geçmişsindir biliyorsun. Hayır. Yani herhalde bütün seviyeleri geçmişimdir. Ama hem size de bir şey vereyim. Bir tüyo vereyim. Ne, nasıl olacak diye. Bakın mesela Seren canı biraz cips istiyor ama cipse ulaşamıyor. Arkadaşlar bilmediğim bir seviyeden başlayabilirdim de aslında. Neyse de buradan başladık. Biliyorum çünkü nasıl olduğunu. Hem siz de artık böyle yaparsınız. Şöyle. Seray'ı biraz koşturmak için cipse olan sevgisini kullan. Yani keşke hemen böyle zayıflayabilsek. Ay hemen zayıfladın mı kız? No, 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 no. Hayır, çevirmek istemiyorum. Asansörü kullanmasına izin verme. Bakın asansör gelsin. Üzüldün mü Seraycığım? Yaşlı dede bastonsuz kaldı ve bastonsuz. Merdivenlerden çıkmasına yardım et. Evet. Yes. Sevindin mi Seray? Oyumuzu ne kadar beğendiniz? Gönderdi. Oyunumuzu, pardon ben de oyumuzu diye okudum. Bu kadar egzersizden sonra ayakları korkunç durumda, ona yardım et. Bir su alalım. İyi de hadi. Ha. Aa, sana dondurma da verelim diyeceğim de veremedik. Reklam oldu. Hemen reklama da geçelim. Evet arkadaşlar. Reklamımızı şey yaptık. İzledik. Seray kalorileri yakmanın kolay yolunu arıyor diyor. Bakın arkadaşlar ben bunu hiç bulamadım. Kalorileri bakın. Kalorileri. Seray egzersiz yapmaya başlamak istiyor ama nereden başlayacağını bilmiyor. Yani bu kadar dağınık olursan nereden bileceksin? Al bir telefonunu bakalım. Eline al. Şöyle bir yerlerden de kimlik çıkması gerekiyor. Kimlik mi, kart mı daha her neyse. Ya arkadaşlar kartı bulamıyorum oynadığım halde. Buldum buldum herhalde bakın.
Evet. Yine reklam. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hadi bakalım koşu bandıyla başlayalım. Bakın. Belki bazılarınız bunu görmeyebilir ama işte. Ay biraz ay iki tane yaptık hemen yoruldu, görüyor musun? Yoruldu. Ama sen de yorulma canım. Ay. Zayıfla yani, biraz zayıflaman için hızlı olması gerekiyor. Biraz zayıfladın Seray. Başka bir şey yok mu? Reklam. Arkadaşlar vücudunu pilates ile esnetmesi gerekiyor. Ay bu nasıl bir insan? Bu insan değil, hayalet. <laughs> Yani. Seray'ın mutfaktaki sağlıksız yiyeceklerden kurtulmasına yardım et. Şimdi sağlıksız yiyecek nedir? Dondurma. Yani şu an bu kilolu olduğu için yememesi gerekiyor. Mesela karpuz yiyor, sağlıklıdır. Pasta. Mesela kola, çikolata, çilek de herhalde. Yok, çilek yoktu pardon ya. Hepsini baştan almamız gerekiyor. Dondurma var. Kola var. Pasta var. Ay suyu da atacaktım. Ve hamburgeri de atabiliriz. Aa bakın şurada size bir tüyo daha vereyim mi? Hadi al bakalım Seraycığım, niye saklıyorsun öyle her şeyi? Yemek için yapıyor bunu arkadaşlar. Hep reklam çıkıyor. Arkadaşlar ve şimdi diğerine başlayalım. Seray al bakalım spor aletlerini eline. Ay tabii yorulursun. Arkadaşlar ayı büyüteceksiniz. Arkadaşlar hem size bu tüyo gibi de olur yani. No. No, thank you. Ah bunu nasıl yapacağız? Ya bir anda unuttum yani, yapamadım. O kadar formdalar ki Seray'ın morali bozuluyor. Bir çözüm bul.
Düş bakalım. Taş sen de çekil. Bu seviyeyi bitirelim arkadaşlar. Reklam çıkabilir. Evet arkadaşlar.
Benim göbeğim bazen çok az. Ama o da çok.
Arkadaşlar bunu da Evet arkadaşlar, ah. Evet, bunu da böyle yapıyorsunuz. Mesela elini yukarı dediğinde kollarına şöyle basıyorsunuz. Gövdesine doğru. Ay yeter. Ne çabuk zayıfladın Seray Hanım. Yine arkadaşlar.
Belki eşim kim olacak?
Arkadaşlar devam ediyoruz. Hadi bakalım. Seray'ın biraz daha cesarete ihtiyacı var. Arkadaşlar şu kalplerin üstüne tıklıyorsunuz. Yani şu anda ben tıklamıyorum. Bir zamandan sonra artık bıraktığınızda şöyle arkadaşlar bir elinden bir de ayağından. Yani bir başından bir de ayağından. Evet doğru. Hemen her an reklam çıkabilir. Reklam izlemenizi istemiyorum. Arkadaşlar şimdi başladık, evet. Diyor ki onu dondurmadan soğutmanın bir yolunu bulmalıyız. Bir dakika hemen şu bakın. Şu ne lahanası bilmiyorum ama bunu içine koyuyorsun. Ben artık dondurma istemiyorum diyecek. Uyumadan önce yapması gereken egzersizler var. Bakın bir lambayı açıyorsunuz ya, kapatıyor. Bir kere daha açıyorsunuz. Yine lambayı kapatıyor. Arkadaşlar üçüncüsünde de ampulü yerinden söküyor. Böyle bir iş olabilir mi ya? Yeni ampul alıp takalım. Bak artık egzersizlerini yapacak. Arkadaşlar şimdi şunu da şöyle yapacaksınız. Bir dakika ya.
Evet. Oldu Sera, gerçekten zayıfladın. Arkadaşlar yine reklam, yine reklam. Bakalım bir bu reklama. Ya ben bu oyunu pek sevmedim arkadaşlar ya. Gerçekten yalan söylemeyeceğim. Gerçekten hiç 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 sevmiyorum. Ben bu arada izlediğim diziler İyi Aile Babası. Herhalde filmin adı değişti. Ne? Filmin adını unuttum ama. Babam çok değişti oldu artık filmin adı. Bilmiyorum artık neden değiştirdiler filmin adı. Yani çünkü oyuncular aynı oyuncular ama filmin adı değişmiş. Seray gerçekten çok çalıştı ve sağlıklı bir yaşam tarzı kurdu, artık ödül zamanı. Süt. Dondurma da eklesek mi ya? Ne? Ama dondurma da giderdi bunun yanına ya. İçine biraz çikolata parçacıkları. Ama yani olmuyor mu sütlü çikolata ya? Of. Ya bunlar da hiçbir şey beğenmiyor arkadaşlar. Çilek milkshake oldu. Biraz da üzüm koysak. Al sana Seraycığım. Sağlıklı afiyetle ye. Arkadaşlar benim videom buraya kadar. Zaten 20. seviyeye kadar geldik. Bu son seviye. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için herkese çok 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 teşekkür ederim. Bir dahaki seviyelerde görüşürüz.